Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Rıdvan abi var.
İdris.
İdris abi. Biraz boş bir arazi bulmak için parka geldik arkadaşlar. Daha rahat bir çekim yapabilmek için. Karşınızda Ford Fiesta. Arkadaşlar aracımız 2012 model 1.4 dizel TDCi Euro 5 Trend Euro 5 motora sahip bir araç.
Tren. Euro 4.
Euro 5.
Euro 4. Ha, Euro 5. Pardon.
Euro 5 ben araştırdım ya. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani motoru sattığımdan beri bir haftadır araba arıyorum. Araba arıyorum. Araba arıyorum. Sahibinden de yatıyorum. Sahibinden de kalkıyorum. Piyasa almış başını gitmiş. Ben nerelere gidem? Sonunda İdris abiyi bulduk. Biraz yani hasar kaydı var ama hasar kayıtsız araba neredeyse kalmamış artık piyasada. O yüzden bu aracı değerlendireceğim. Aracın ekstraları var, eksileri var. Bunları artık en sonunda inşallah anlaşacağız.
Evet.
46,5 yazmış İdris abimiz.
Hayır.
<laughs> Aldığım fiyatı başta yazmışımdır da. Şimdi aracın benim ilk gözüme çarpan İdris abi. Hiç yanlış anlama. Şimdi insanlara da göstermem lazım. Tampon elden geçmesi lazım. Ön arka.
Evet. Ufak tefek bir şeylerimiz oluyor, evet. Yani sonuçta 2012 bir araç.
Aynen.
Trafikte faal olduğu için.
Yani 100-200 liraya hallolur diyeceğim. Olmaz.
Yani ustana bağlı.
<laughs> Usta belki 100-200 lira halleder ama ya şurası mesela biraz göçmüş. Hatta biraz da yırtılmış. Onun haricinde şöyle aracın solundan doğru ön tampon dedik. Çamurluk zaten değişmiş. 3 parça değişeni var aracın. Arkada bir rüzgarlığımız eksik. Ön taraftaki çatlamış. Aracın en son motoruna bakarız. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Bir LCD televizyonumuz var. Müzik çalar. O çok hoşuma gitti. Birazdan test sürüşüne de çıkarız. Şöyle arabanın içi aslında temiz gibi bir araba. Öyle çok da yani hor kullanmamışsın sonuçta. Yaşlı başlı adamsın abi. <laughs>
Estağfurullah.
Şaka yapıyorum. Arka tarafta şurası belki bir 100-200 lira vardır bu. Fazlası var, eksiği yok değil mi?
Yani artık araba parçaları biraz pahalı olduğu için
Tabii bunu değiştireceğim. Belki bunu bir folyo kaplatabilirim. Şurada bir çatlağı var. Silecekte plastik eksik.
plastik aksamı.
Yani bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben arabadan anlamıyorum. Kendi şahsi fikirlerimi beyan ediyorum. Bilginiz olsun. A, C, M, İ'yim. Biliyorsunuz sloganımız bu. Umarım hayırlısı olur. Bundan önce baktığımız arabalarda video çekmedim. Neden çekmedim? Yani çekmeye fırsat olmadı. Ama şöyle söyleyeyim, bir tane arabaya bir baktık.
Arabadan zor attım kendimi. Ciddi söylüyorum, Citroen C3. Ya yine dedim test sürüşüne çıkayım. 3-4'ü zorlayayım abi. Neyse 3-4'ü zorladım. Kırmızı ışıklara geldim. Ulan arabanın içine bir duman sardı. Emniyet kemerini de takmışım. Emniyet kemerini nasıl çıkarttım? Nasıl arabadan atladım? Bir Allah bilir bir ben bilirim. <laughs> Egzozdan nasıl duman attı?
Ya
Araba zaten istop etti. Yağ yakıyor. Yani motor elimizde patladı. Ya uygun fiyat yazmıştı. Herhalde o yüzden de şeydi yani 2006'ydı. Dizeldi. Kısmet değilmiş. Şurada bir çatlağımız var.
evet.
Bu 100-200 lira hallolur. Bundan eminim. Tampon yine bir... Gerçi arkası daha iyi ya önden. Ama tabii şuralarda bir boya kalkması var sürtmelerden dolayı sanırım.
Onlar lokal boya olduğu için boyası iyi yapamamış.
Değil mi? Arka yine öne göre iyi takılmış. Aracın bu tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar bu arada lastiklerin durumu yine %50 güzel. Çelik jantımız var.
Evet.
O da hoşuma gitti. Şurada bir çiziğimiz var. Sen mi yaptın abi bunu?
Yok.
Önceki sahibinden.
Aynen öyle.
Şuradaki rüzgarlığımız da çatlamış. İdris abi, ekspertiz raporları da var demiştin. Onlara da bir bakalım abi.
Evet. Evet. Alınan kilometreler belli. Değişen parçalar belli. Performansı belli.
Muayenesi?
Muayenesini yeni yaptırdım. Muayeneden sorunsuz geçti.
Sen muayeneyi yaptırdın, öyle koydun ilana.
Evet.
Güzel. İyi bari, 2 sene muayenesi var onunla. 2 sene değil mi bunlar?
Evet. Bunlar 2 sene. Binek araçlarda.
Kaputu açabilir miyiz abi? Bir motoruna bakalım.
Açalım.
Motoru ne alemde? 09 Denizli miydi?
Aydın.
Aydın. Motor da sıcak. Motorda standart Ford Fiesta. Motoru üstünü kapatmışlar.
Aküsünü yeni aldım. Garantisi var zaten.
Hı hı.
Yani 1,5 ay oldu. Eksiklerini yaptırdım. Bakımlarını yaptırdım. Daha 5000 bakım yeni geçti.
Şimdi araçta benim bakacağım şeyler arkadaşlar. Su tankına yağ karışmış mı? Bu çok önemli. Eğer yağ karışmışsa bilin ki o motorda bir sıkıntı vardır. Motoru elinize kucağınıza alabilirsiniz. Yani alırken yağına falan da bakmak lazım. Hani bakımı yapılmış mı, yapılmamış mı, araca bakılmış mı? Onun haricinde bir ufaktan teste çıkalım istiyorsanız arkadaşlar. Müsaade var mı abi?
Tabii ki. Buyur.
Tamam. Bir teste çıkalım. Kayıtta mı? İşin güzel yanı İdris abi yakınmış.
Evet.
Sabahın da 9'u arkadaşlar, 1,5 saat uyudum. Öyle söyleyeyim. Biraz heyecandan. <laughs> Araçtan ses de gelmiyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Emniyet kemerimizi takalım. Arkadaşlar bu dediğim gibi ilk baktığım araç değil. Bir galeriden bir Golf bakmıştım aslında 2006 model ama resimdekiyle alakası yok.
Araç alırken vesaire dikkat edin. Resimdeki gibi çıkmıyor. Yakınlaştığınız <laughs> zaman. En azından bu resimdeki gibi abi.
Evet.
Açıklamadaki neyse o aynen o.
Doğal.
Üstüne muayenesini de yapmışsın. Şöyle bir gazı bir kökleyelim bakayım. Yani 70 beygir araba. Çok da bir şey beklememek lazım ama bunlar yakıt konusunda bayağı iyiler.
Evet.
Hatta dolduruyorsun benzini, köye gidiyorsun bununla abi.
Bir depoyla 650-700 kilometre gidiyor.
Yani 1.4 motor var bu araçta. Bunu ekspertizini de yapacağız arkadaşlar. Ardından yani anlaşırsak ekspertizini yapacağız.
Evet.
Ardından notere geçeceğiz. Ben gidişini beğendim. Herhangi bir sıkıntı yok. Klimasını deneyelim. Oh. Kliması da çalışıyor. Memleket nereydi abi senin?
Elazığ.
Elazığ. Ben de Kastamonu. Elazığ'a sevgiler. Elazığlılar kendinizi belli edin yorumlarda. <laughs> Bu aracı da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hani alıp satmak için vesaire almıyorum. Tamamen binmek için. Çünkü bilmiyorum, araba da bir yerde lazım ya. İki tane motoru sattık. Biraz direksiyonu yıpranmış abi. Arkadaşlar görüyorsunuz park sensörü de var. En can alıcı noktaya. Pazarlık konusunda bir araçta inelim. <laughs>
Araba başında da bir ufak da olsa bir pazarlığımız olacaktır muhakkak.
Aa, bunda kol dayama var mı?
Evet, var kollayamamız. Ufak bir pazarlığımız olacaktır. Pazarlık sünnettir yani.
Tamam. Arkadaşlar videoyu çok kısa ara veriyorum. Biliyorsunuz Binomo'dan daha önce de bahsetmiştim sizlere. Gelin birlikte arayüzüne bakalım. Evet arkadaşlar, Binomo uygulamamıza girdik. Burada grafiğin hareketini görüyorsunuz. Burada gerçek hesabındaki meblağı görüyorsunuz. 6500 TL var. Buradan yatırımınızın meblağını seçebilirsiniz. Ben bu sefer 400 TL ile yapacağım. Grafiğin yukarı veya aşağı gideceğini varsayacağız. Nereye bassak? Yukarıya basalım. Bence yukarıya gider. Çok aşağı gitmiş. Süpersin. Aferin oğlum. Öyle devam et. Ve dur. Durdu. Hadi bakayım. Ve işte bu arkadaşlar. Direkt 520 TL kazandım. Gerçek hesabıma da geçti. Siz de hemen açıklama kısmındaki linkten Binomo'ya gidebilir. 1000 dolar demo hesabını alarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca turnuvalardan da düzenli olarak yararlanabilirsiniz. 7/24 canlı destekten de faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi videoya geçelim. Evet İdris abi, geldik en can alıcı noktaya. Bu arada arkadaşlar umarım video, ses, görüntü kalitesi iyileşmiştir. Çünkü kamerayı değiştirdim ben. İnşallah güzeldir. Biraz sesli bir ortamdayız ama. Şimdi abi sen buna dedin 46,5.
46,5. Arabanın dedim muayenesini yaptıracağım, öyle vereceğim size. Arabayı beğendi.
<laughs>
Sürüşlerinde bir sıkıntı yok, test sürüşünde.
Yok.
Hoşuna gitti.
Yani araba başına ufak da olsa bir pazarlığımız olacak demiştik.
Evet abi.
Yani
Ya şöyle söyleyeyim. 100-200 lira, 100-200 lira bayağı bir birikti.
evet.
Bize ne yapabilirsin en son 46,5 dedin.
Ya benim en son vereceğim 45.500 liradır yani.
45.500.
Evet.
45,5. Biz bir istişare yapalım abi.
Olur yani, herkesin kendi bütçesi var.
Yani aynen.
Yani sonuçta evet.
Çünkü ben de biraz borca gireceğim. <laughs> Konuşalım bakalım gel. 45,5 diyor. Ne diyorsun? Olur mu? Yani piyasa değerinde zaten arkadaşlar, yani bundan 3 ay önce olsaydı 35'e alırdık ama şu an piyasa 10-15 milyar arttı. Bunun temizini 60 milyara bile bulamıyoruz. Öyle söyleyeyim çünkü çok fazla araştırdım. Şimdi 45 milyar verilir mi falan diyeceksiniz ama sonuçta 1.4 dizel araç ve hani öyle çok da aman aman bir kaporta işçiliği yok. Biraz hasar kaydı var. Hasar kaydı her araçta var. 60 milyarlık araçta bile var. Öyle söyleyeyim ve bu ekstralar da yok. Ben diyorum ki bunu 43'e verir mi? Bir şansımız deneyelim ya. Abi biliyorsun zaten Kastamonu Elazığ yan yana. <laughs> Sen bir hemşerine bir şeyler yap ya.
Evet.
Ben bütçemi söyleyeyim 43 bin lira abi. Ne öyle öldürmeye gelmedim hani 40 bin lira 35 bin lira bile veren olmuştur.
Ya.
Bu arada ilana koyduğu gibi birkaç saat sonra yazışmaya başladı.
Evet, sattım normalde ben bunu bir başka arkadaşıma.
<laughs>
O arada sen aradın. Yani ben de evet.
Ben biraz ısrar ettim. <laughs>
Ben de ondan önce bir bakayım dedin. Yoksa ben bir arkadaşa satmıştım bunu.
Evet.
Ondan önce geldin, baktın. Yani ben normalde bunu öğlen gibi satacaktım. Sen sabah bakayım dedin. Kısmet anlaşırsak arkadaşa değil de sen satarsın. Sonuçta benim bir aracım var. Satmak istiyorum. Sen ya da o, benim için fark etmez.
Yani ben de almak istiyorum. Bu veya başka bir araç ama <laughs> yani bu kadar da uğraştık. Ne diyorsun abi 43?
Yani 43 bizi kurtarmaz ya.
Tutar mı? Bir şeyler yap abi ya.
Yani şimdi ufak tefek çürükleri, ezikleri, kaportada eksikleri var.
Var evet.
Yani ikramlık olur belki bizimki. O da sana yani saydın 100-100 dedin. O da 45 bin lira anca olur yani. 500 lira da almam.
45 diyorsun.
Evet.
Aa bak rüzgarlıklar var. Arka ışıklar var.
Ya şimdi bir rüzgarlık yani bir rüzgarlık
Biraz düş. Bir orta yolu bulalım. Bir orta yolu bulalım abi.
yani bir rüzgarlık şurada 100-150 lira bir şey yani.
<laughs> Aynen 100-200 lira ama yani sen bir elini ver hele.
Yani
Bir şeyler yap. Bak depo da bomboş. <laughs> Resimlerde de yarım depo vardı. <laughs>
arabada sıkıntı olmadığı için sürekli gezen bir arkadaşım ben. Yani günde en az hiç yoksa bile 60-70 kilometre yapıyorum ister istemez yani.
Abi hiç merak etme. Ben o 60-70'i geçerim. 44'e bağlayalım hadi. Artı orta yol.
Yani çok düştün yani.
Çok düşmedim, ortayı bulduk abi. Hayırlı olsun mu?
Hayırlı olsun.
Eyvallah. <laughs> O zaman notara geçelim. Bak tam da şöyle bir araca bakmıştım 2006 ama döküntüydü, bu temiz. Golf.
En azından bu aracımız 2012 model arkadaşlar. Buradan geçelim notere.
Olur.
Evet İdris abi geldik notere. Arabamızı aldık. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık İdris abi.
Hayırlı olsun ikimize de.
İnşallah kazasız belasız.
Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Hayırlı olsun.
Neler hissediyorsun, birazdan aracından ayrılacaksın.
Vallahi evet. İlk aracım olduğu için birazcık hüzün var yani.
Aga be.
Sanki benim arabammış gibi hala hissediyorum yani.
Sen şimdi arabayı büyüteceksin ha.
Evet, mecbur büyüteceğim çünkü iki çocuk olduğu için bu araba hatchback gençlere gittiği için.
Evet, bunun bagajı. Aynen. Bu arada arkadaşlar, gençler demişken bu arabayı bebek gibi yapacağız. Belki bir kaporta boyasını ellemem de modifiyesini yapacağız. Modifiyeyi de sizler belirleyeceksiniz. Açıklamaya yazın. Benim aklımda ilk olaraktan şu film camlar, rüzgarlıklar falanlar dışından başlamayı düşünüyorum. Sizlerin de değerli yorumlarını bekliyorum. Bu videomuzu böyle sonlandıralım. Yağmur yağdı bu arada. Berekettir. Bu araba vloglarda isterseniz ilerleyen bölümlerde çekeriz. Öncelikle bir modifiyenin birinci bölümünü çekeriz. Ardından bir bakım videosu çekeriz büyük ihtimalle. Çünkü her alınan arabada bir bakım yapmak gerekiyor yani.
Yani aynen.
Haydi videoyu kapatalım o zaman. Videoyu lütfen uçan tekme atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ana sayfada çıkıyor diye abone olmuyorsunuz biliyorum. Abone oluverin lütfen, rica ediyorum. Bir tıklayın bakalım. Bak hala abone olmamışlar var. Lütfen paylaşırsanız da çok sevinirim. Haydi Allah'a emanet.